Leyle-i Berat, bütün senede bir kudsî çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Leyle-i Berat, bütün senede bir kudsî çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar.
Leyle-i Berat, bütün senede bir kudsî çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir her bir hasenine. Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir ameli salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar.
Leyle-i Berat, bütün senede bir kudsî çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir ameli salihinde, her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi bu Leyle-i Bilemem. Her bir ameli salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir her bir hasenenin. Leyle-i Leyle. Leyle.